لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ azizun aleyhi ma anittum harisun aleyküm bil müminine raufur rahim. Sadakallahu aleyhi ve sellem. Bir tane geçelim. Buna mani olmazsa razı olalım. Çok fazla ses çıkartmazlar. Hangisi cahil duyuracaksa onu şey yapalım. Nasıl? Değil de ne? Anladım. Ses, ses, bir, iki, ses, ses. Bu mu cahil? Çok aziz ve değerli kardeşlerim, şu anda önümüzde gördüğümüz krem rengine boyalı iki katlı olan bina, sevgililer sevgilisi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği mekandır. Bina olarak aynı bina olması mümkün değil. Siz de takdir edersiniz ki o zaman demir yok, çimento yok. Mekan olarak aynı mekandır. beş yüz yetmiş bir yılında Rabiülevvel ayının on ikinci gecesi bir pazartesi sabahı güneş doğmadan Nur Muhammed'i burada doğdu. Sevgili Resulümüzün doğumundan önce hatıralarını Amine annemiz anlatırken buyuruyor ki, Muhammed'ime hamile kaldığımı hissettiğim ay Recep-i Şerif aylarından bir aydı. İlk ayında bir gece odama bir zat girdi. O zatın girmesiyle odam güneş doğmuş gibi oldu. Selam verdi. Esselamu aleyke ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Baktım hiç tanımadığım, görmediğim birisi. Ya Seyyidi siz kimsiniz dedim. O bana dedi ki ya Amine korkma, telaşlanma. Ben Adem Safiyullah'ım. Seni tebrik etmeye, üzerinde taşıdığın Muhammed Aleyhisselam'ı ziyarete geldim dedi, kayboldu buyuruyor. İkinci ayında yine bir gece odama bir zat girdi. Aynen selam verdi. O zatın girmesiyle odam nurla doldu. Baktım hiç tanımadığım birisi, ya Seyyidi siz kimsiniz dedim. O bana dedi ki ya Amine telaşlanma, ben Şit peygamberim. Seni tebrik etmeye, üzerinde taşıdığın Muhammed Aleyhisselam'ı ziyarete geldim dedi, kayboldu buyuruyor.
Özetliyorum. Üçüncü ayında İdris Aleyhisselam, dördüncü ayında Nuh Aleyhisselam, beşinci ayında Hud Aleyhisselam, altıncı ayında İbrahim Aleyhisselam, yedinci ayında İsmail Aleyhisselam, sekizinci ayında Musa Aleyhisselam, dokuzuncu ayında İsa Aleyhisselam olmak üzere bu ulul azım peygamberler sırayla henüz dünyayı şereflendirmeden Muhammed'imi ziyarete geldiler buyuruyor Amine annemiz. Sevgili Resulümüzün doğumu burada gerçekleştiği zaman dedesi Abdülmuttalip Hazretleri Kabe'nin civarında bulunuyordu. İki defa Kabe-i Muazzama'nın bu tarafa doğru secde edip tekrar yerine geldiğine şahit oldu. Şimdiki gibi değildi Beytullah. İçi de dışı da putlarla doluydu. Takır takır putlar yere döküldü, kırıldı. Abdülmuttalip Hazretleri telaşlandı. Aman Allah'ım, bu binaya ne oluyor ki bugün? Sağlam tarafı kalmış mıdır diye bulunduğu yerden geldi baktı. Ne bir taşı kopmuş ne de bir duvarı yarılmış. Sapsağlam duruyordu. Neydi bu binanın bu hareketi? O da sevgili Resulümüze selam veriyordu. Hoş geldin ya Muhammed diyordu. O da Beytullah da sevgili Resulümüzün hasretiyle yanıp tutuşuyordu. Bunun hikmetini düşünürken birisi koşarak geldi. Müjde ya Abdülmuttalip, müjde, bir torunun dünyaya geldi diye. Torunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulümüzün muhterem babası Hazreti Abdullah'ı, yani oğlunu yirmi beş yaşındayken kaybetmişti. Torununu bağrına basmakla evladının hasretini giderecekti. Müjdeli haberi alan Abdülmuttalip Hazretleri koşarak buraya geldi. Kapıda gayet güçlü, uzun boylu bir melek diyordu ki, üç gün melekler ziyaret edecek diyordu. Melekler de saf saf beytin etrafında dönüyorlardı böyle. Bu arada gelinini gördü Amine Hatun annemizi. Doğum yapmış bir kadın alameti yoktu. Gayet sıhhatte ve afiyetteydi. Amine annemiz doğumunu anlatırken buyuruyor ki, hava boşluğuna bir yatak hazırlandı. Hazreti Meryem, Hazreti Asiye, hurilerin yardımıyla doğum gerçekleşti. Sünnet olmuş, göbeğe kesilmiş bir şekilde Muhammed'im dünyayı şereflendirdi. Ne ağrı duydum ne sancı duydum buyuruyor. Bir ara bir bulut kapladı, yavrumu göremedim, telaşlandım. Nida ediliyordu. Gösterin bu kutlu doğumu, sema ehli görsün, arz ehli görsün, kainat görsün diyorlardı.
Daha sonra ellerinde bayraklarla üç tane melek geldi. Birisini şarka diktiler doğuya, birisini garba diktiler batıya, birisini Kabe'nin damına diktiler. Böylece şarkın da garbın da Kabe'nin de sahibinin geldiğini melekler bayraklarla ilan ediyorlardı buyuruyor. Birçok mucizeler gerçekleşti ama ona zamanımız yok. Bu kadarlıkla iktifa edelim. Sevgili Resulümüz bu hanede yirmi beş yaşına kadar kaldı. yirmi beş yaşındayken Hatice Kübra annemiz de evlendi. Hatice annemiz kırk yaşında, sevgili Resulümüz de yirmi beş yaşında. Hatice Kübra annemizin evi, şu gördüğünüz kubbe Merve Tepesi. Minarenin yanındaki kubbe Merve Tepesi'nin kubbesidir o. O sağ yerinin dış tarafında hafif yüksek bir yer var. Kitapların beyanına göre Hatice annemizin evi oradaydı. yirmi beş yaşında evlenince Hatice annemizin evinde kaldı. elli üç yaşına kadar, yani hicret edinceye kadar Hatice annemizin evinde kaldı. Hicret esnasında bu, bu haneyi amcasının oğluna bıraktı, Medine-i Münevvere'ye hicret etti. Bilahare amcasının oğlunun oğlu Haccac'ın kardeşine sattı. O da mülküne ilave ederek mesken olarak, ev olarak kullandı. Ne zamana kadar? Harun Reşit zamanına kadar. Harun Reşit'in annesi Gaynuran Hanım annemiz, diğer rivayette Zübeyde Hanım annemiz hanımı, Resulullah'ın dünyayı şereflendirdiği yer ev olamaz diye mülkiyetini satın aldı, burayı mescit haline getirdi. Namaz kılınıyor, ziyaret ediliyor. Aynı zamanda sevgili Resulümüz dünyayı şereflendirdiği zaman ilk konulduğu yeri de gümüşle kaplattı. Ümmeti Muhammed istifade etsin, ziyaret etsinler diye. Osmanlı zamanında da yine aynen burası mescit olarak devam etti. Kanuni Sultan Süleyman yıktırdı, yeniden muhkem sağlam bir şekilde binayı yeniden inşa ettirdi. Kapısını, penceresini perdelerine varıncaya kadar yeniledi. bin dokuz yüz elli dokuz yılından bugüne kadar kütüphane olarak kullanılıyor şu anda. Birinci katı Milli Kütüphane, ikinci katı da Evkaf Kütüphanesi olarak kullanılmaktadır. Bundan beş altı yıl önceleri, belki biraz daha fazla olabilir, ikindi namazından sonra kapılarını açıyorlardı. İçeride raflarda kitaplar var. İzin veriyorlardı, giriyorduk içeride, dilediğimiz kitapları alıp tetkik edip okuyabiliyorduk. Ama beş altı yıldan beri kapı açılsa da içeriye kimseyi almıyorlar değerli kardeşlerim. Şu gördüğümüz tek katlı olan bina, Ebu Cehil kafirinin evinin olduğu yer. Orası nedir? Affedersiniz, tuvaletler.
Ebu Cehil'in o kefere-i fecirenin akıbetine bakın. Medine, Mekke-i Mükerreme'yi dar getiren, hayat hakkı tanımayan o Ebu Cehil'in akıbetine bakın. Ümmeti Muhammed'in akıbetine bakın ki bugün Mescid-i Haram almıyor, içeride inşaat devam ediyor. Dışarıda şu gördüğünüz inşaatlar da Mescid-i Haram inşaatı. Bakın iş makineleri var orada. O dağın dibine kadar dayanıyor. Altınoluk'un karşısında bir kısmı bitti. Hatta cuma günleri cemaat çok olduğu zaman orayı da açıyorlar. Ramazan-ı Şerif'te haçta oralarda açılır, dolup taşıyor orası. Dağın dibine kadar dayanıyor. Bu içer, bu inşaat, dışarıdaki inşaatın hedefi iki bin otuz. iki bin otuz yılına kadar simit halkası gibi Kabe'nin etrafında, buralarda dahil böyle şu gördüğünüz burada ne varsa hepsi içerisine alınarak inşaat tamamlanacak. Takriben on milyon kişi, on milyon kişi kapalı alanda namaz kılacak şekilde Mescid-i Haram inşa edilecek. İçerideki inşaatın hedefi de iki bin on sekiz. iki bin on sekizde bitmeyi hedefleniyordu ama gördüğünüz gibi dışarıda da içeride de inşaatlar durdu. Durdu, bir engeller var. İnşallah yakın bir zamanda başlar. İçerideki inşaat da üç katlı olarak yapılıyor gördüğünüz gibi. Eskiden içeride sadece Kabe kaldı yıkılmayan. Kabe'nin dışındaki bütün o önceki Osmanlı revakları, o kapalı olan Mescid-i Haram hepsi yıkıldı. Yeniden inşa edildi ve inşaata devam ediliyor. İçerideki inşaat üç, üç katı da tavaf katı olarak yapılıyor. Bittiği zaman Medine Münevvere'de olduğu gibi inşallah hanımların tavaf katını ayıracaklar, erkeklerin tavaf katını ayıracaklar. Ravza ziyareti olduğu gibi Medine-i Münevvere'de burada da bir Hacer-i Esvad ziyareti, Beytullah ziyaretini ona göre bir nizama koyacaklar. İnşallah o günleri Cenab-ı Hak bizlere nasip eder değerli kardeşlerim. Şu gördüğünüz bina, bu binanın devamı ileri doğru gidiyor. Kralın sarayları diye duyduğunuz saraylar işte burası. İleriye doğru devam eder. Etrafı kale duvarı gibi çevrilmiş vaziyette. İçeriye kimse kabul edilmez. Cebeli Ebu Kubeys Dağı, mübarek dağ. İlk defa dağ olarak yaratılan tek dağ Cebeli Ebu Kubeys Dağı. Cebeli Ebu Kubeys Dağı da işte bu binanın işgal ettiği dağdır. Dağ nerede hocam? Biz dağ göremiyoruz diyeceksiniz. Burası kesilmiş, orası işgal edilmiş. O Safa Tepesi'nin yanından tünel geçti altından vesaire. Bunlar da tesadüfü değil, kıyamet alametlerinden. Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, Cebeli Ebu Kubeys delik deşik edilmedikçe kıyamet kopmayacak buyuruyor.
Bu da kıyamet alametidir. Cebeli Ebu Kubeys'tir burası. Aynı zamanda diğer bir ismi de Cebeli Emin'dir, Emanet Dağı'dır. Nuh Aleyhisselam'ın tufanı gerçekleşeceği zaman Cebrail Aleyhisselam Hacer-i Esad'ı Beytullah'tan aldı, Cebeli Ebu Kubeys'te hususi bir yere emanet etti. Hazreti Allah tufandan önce Beyt-i Mamur'un Kabe'sini dördüncü kat semaya ref etti, kaldırdı. İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak, ya İbrahim benim için bir bina yap diye emretti. İsmail Aleyhisselam oğlu da takriben otuz yaşlarına gelmişti. İkisi birlikte Kabe'nin inşaatına başladılar. Cenab-ı Hak şeklini, suretini, enini, boyunu bir bulut halk ederek buna göre yapacaksın emrini verdi Cenab-ı Hak. İnşaatına başladı, temeller yükseldi. Hacer-i Esved konulma seviyesine geldiğinde İbrahim Aleyhisselam diyordu ki oğlum bu köşe çok önemli. Güzel bir taş getir, alamet olsun diyordu. Çünkü tavafa başlama ve bitiş noktasıdır burası diyerek İsmail Aleyhisselam en güzel taşları seçiyor, babasına takdim ediyor. İbrahim Aleyhisselam köşeye koyuyordu, olmadı diye iade ediyor. Tekrar taşları seçip geliyor, babasına veriyor. Olmadı, olmadı, olmadı derken bu Cebeli Ebu Kubeys'ten bir ses geldi. İleyye ya İbrahim inne emaneteke fiye. Ya İbrahim bana gel bana, senin emanetin bende diye dağdan ses geliyordu. Sesin geldiği tarafa doğru dönüp baktığı zaman İbrahim Aleyhisselam şu gördüğünüz direk gibi semadan bir nur sütunu Hacer-i Esved'in olduğu noktayı gösteriyordu. İsmail Aleyhisselam geldi Mescid-i Haram'dan Hacer-i Esved'i aldı, babasına götürdü, takdim etti. İbrahim Aleyhisselam köşeye koydu Hacer-i Esved'i, ha şimdi köşe taşını buldu buyurdu. Nuh Aleyhisselam'ın tufanından İbrahim Aleyhisselam zamanına kadar gelip geçen peygamberler, o peygamberlerin ümmeti Kabe'yi görmediler. Hacer-i Esad'ı görmediler. Onlar arsasını tavaf ettiler değerli kardeşlerim. Şakkı kamer mucizesi duydunuz mu? Ayın ikiye ayırma mucizesi. Bakın canlı canlı yerlerini gösteriyoruz. Bunları kitaplarda okudunuz, sohbetlerde duydunuz belki ama canlı canlı yerini gösteriyoruz. O ayın ikiye ayrılma mucizesi de bu Cebeli Ebu Kubeys'te gerçekleşti.
Bu müşrikler, müşrikler Müslümanların sayısı çoğaldıkça gayız ve kinleri artıyor, çileden çıkıyorlardı adeta. Çarelere başvuruyorlar, her biri çıkmaz sokakla neticeleniyordu. Bir gün dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hep yerden mucize gösteriyorsun. Bir de gökten göster ki şu semadaki ayı ikiye ayır, sana inanalım dediler. Diğer bir rivayette de duydular ki Suriye'de bir alim var, meşhur bir alim. O alim bize bir çare bulur, bize yardım eder diye kıymetli hediyeler hazırladılar. Bir heyet seçtiler. Hediyeleri heyetle birlikte Suriye'ye gönderdiler. Şam'da alimi buldular. Hediyelerini takdim ettiler. Dediler ki biz Mekke-i Mükerreme'den geliyoruz. Bizi büyüklerimiz gönderdi. Başımızda büyük bir derdimiz var. Birisi çıktı peygamberim diye ilanatta bulunuyor. Atalarımızın yolunu inkar ediyor. Putları inkar ediyor. Bize bir çare, bizi kurtarman için büyüklerimiz bizi sana gönderdiler diye hallerini anlattılar. Bu alim onları dinledi, dinledi. Cevaben dedi ki, bütün kitaplarda yazıyor. Ahir zamanda gelecek olan peygamber semadaki ayı ikiye ayıracak. Söyleyin ona ayı ikiye ayırmasını, ayı ikiye ayırabilirse o hak peygamberdir. Boşa çabalamayın, teslim olun dedi. Yok, ayı ikiye ayıramazsa o laf azanın birisidir. Üç gün sonra onun işi biter, rahat olun dedi. Madem bana kadar geldiniz, benim de bir hasta kızım var. Hak peygamberse benim kızımı iyi eder diye hasta kızını da yanına aldı. Heyetle birlikte alim buraya geldi. Bir akşam bu Cebeli Ebu Kubeys'in başında toplandılar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i davet ettiler, teşrif etti. Ay dolunay semada. Dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şu gökteki ayı ikiye ayırabilirsen sana inanacağız. Sana teslim olacağız, söz veriyoruz dediler. Sevgili Resulümüz bu ay ikiye ayrıldığı takdirde beni kabul edecek misiniz diye teyit için sordu. Gayet tabii dediler. Semadaki ayı kim ikiye ayırabilir? Sıradan bir insan işi olamaz ki. Elbette bir peygamberin işi olur. Seni kabul edeceğiz dediler. Sevgili Resulümüz mübarek dağın üzerinden Kabe'ye doğru döndü. İki rekat namaz kıldı. Elini açtı semaya. Cenab-ı Hakk'a dua etti. Daha sonra şehadet parmağıyla şöyle bir işarette bulundu. Semadaki ay iki parçaya ayrıldı.
Rivayete göre bir parçası bu Cebeli Ebu Kubeys'in arkasına, diğer parçası da şu gördüğünüz dağ Kuaynıkan Dağı'dır. Kuaynıkan tepeleri bu tepeler. Kuaynıkan tepelerinin arkasına indi. Bu mucize karşısında Suriye'den gelen alim sevgili Resulümün eline eteğine sarıldı. Tebliğ et ya Resulallah, ben inanıyorum sen hak peygambersin dedi. Ona tebliğatını yaptı, Müslüman oldu. Hasta olan kızını mübarek eliyle sıvazladı, böyle mesetti. Kızı da afiyet buldu, şifa buldu. Ebu Lehebler, Ebu Cehiller dediler ki, biz şimdi seni kabul etmeyeceğiz. Belki bizim gözümüzü boyadın burada sen. Biz sabahın olmasını bekleyeceğiz. Her taraftan görüldüğünüz, görüldüyse o zaman kabul edeceğiz dediler. Mekke-i Mükerreme'nin giriş çıkış yollarına adamlarını yerleştirdiler. Gelene de gidene de sordular. Her taraftan görülmüş ki ay semadan iki parça olarak yeryüzüne inmiş. O Ebu Cehiller, Ebu Lehebler sabah olunca dediler ki bu bir sihirdir diyerek nasipsiz insanlar yine inanmadı, kabul etmediler. Ay uzun zaman yerde kaldı. Sevgili Resulümüz şehadet parmağıyla şöyle bir işarette bulundu. Ay olduğu yerden hareket etti, semada birleşti. Amerikalılar on birinci füzeyi gönderdikleri zaman o zaman o zamanın gazetelerinde, televizyonda çıktı. Ayın iki parça olduğunu yazdılar. Ayın iki parça olduğunu gördüler. Mucizenin o zaman tahakkuk ettiğini onlar da tespit etmiş oldular değerli kardeşlerim. Onun için buralar hatıralarla dolu. Şu buradan bir itibar yukarıya doğru bu mahallenin adı Şibi Ebu Talip Mahallesi. Müslümanların hapsedildiğini, Müslümanlara bir gram yiyecek, içecek bir şey vermemek üzere karar aldıklarını, yiyecek bir şey vermemek, satmamak, almamak üzere karar aldıklarını duydunuz mu? İşte buraya hapsettiler o Müslümanları. Başta sevgili Resulümüz olmak üzere kararname hazırladılar. Müslümanlara bir kuruşluk yiyecek, içecek, yiyecek satmayacağız. Onlardan da bir şey almayacağız. Onları açlığa, susuzluğa, çıplaklığa terk edeceğiz. Mecbur kalacaklar aç, çıplak kalınca bize ram olmaya diye kolluk kuvvetleri etrafında dolaşıyor. Altını imzaladıkları kararnameyi Beytullah'ın içine, Kabe'nin içine astılar. Herkes buna riayet ediyor. Değerli kardeşlerim, ay geçti, yıllar geçmeye başladı. Dışarıdan bir gram yiyecek, içecek, yiyecek içeriye girmiyor. Hazreti Allah o ashabın gözyaşından bu taşların, kayaların arasından pınarlar akıttı, çeşmeler akıttı. O kafirlere muhtaç etmedi Müslümanları.
Muhasara ne kadar devam etti? Üç yıl devam etti. Üç yıl bir gram yiyecek, yiyecek dışarıdan işe intikal etmiyor. Yüce Rabbimiz orada o kafirlere muhtaç halde bırakmadı. Bu arada imandan nasibi olanlar dışarıdaki hürriyeti bıraktılar, hapishaneyi tercih ederek hapishanede kaldılar. Bunlardan bir tanesini anlattıktan sonra Cennet-i Mualla'ya devam edeceğiz. O da kim? Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh. Cerrah'ın oğlu, babası Cerrah, Mekke-i Mükerreme'nin birinci sınıf zenginlerinden, malının haddi hesabı yok, serveti saman sahibi. Değerli kardeşlerim, dikkatle dinlemenizi istirham ediyorum. Hikaye anlatmıyorum. Biz buraya niye geldik? Bazı gözlerin perdesinin aşağıda düştüğünü görüyorum da onun için hatırlatmak istiyorum. Biz buraya niye geldik? Bu kadar paralar masraf ettik. Buraları canlı canlı yerinde yaşamaya geldik. Canlı canlı size yerini göstermeye çalışıyorum. Cerrah, Mekke-i Mükerreme birinci sınıf zenginlerinden Hazreti Ebu Ubeyde yeni evli, çiçeği burnunda bir damat, on altı on yedi yaşlarında takriben. Hanımı da çiçeği burnunda bir gelin hanım, on dört on beş yaşlarında, ikisi de İslam'la şereflendiler. Babaları Müslüman olduklarını öğrenince bunları aldı, önüne sıraya çekti. Vazgeçeceksiniz bu İslam'dan. Sizi asarım keserim diye her türlü baskıyı denedi. Asla vazgeçmeyeceklerini anlayınca Yahud'a merhamet mi olur? Tuttu kollarından, attı sokağa. Nereye giderseniz gidin, sizin gibi ne oğlum var ne gelinim var dedi. Nereye gitsinler? Hapishaneye geldiler. Dediler ki ya Resulallah, biz Müslüman olduğumuz için babamız sokağa attı bizi. Biz geldik dediler. Onlara Resulullah Efendimiz bir oda gösterdi, burada kalırsınız diye. Orada kalıyorlar. Resulullah Efendimizin arkasında namaz kılıyorlar, sohbetini dinliyorlar. Mutlular, dışarıdaki servet umurlarında değil. Yıllar geçtikten sonra Hazreti Ebu Übeyde sabah namazından sonra erkenden kalkıp gidiyor. Kalkıp gidiyor böyle sohbete kalmadan. Bir gün sevgili Resulümüzle sokakta karşı karşıya geliyorlar. Ya Ebu Übeyde, neden sohbete kalmıyorsun da çıkıp gidiyorsun diye sordu. Şöyle Cemal-i Resulullah'a baktı, sicim gibi gözünden yaş akıtarak başını önüne eğdi. Bir kelam ifade edemedi. Tekrar sordu Resulullah Efendimiz, yine aynı hareketi devam etti. Tekrar tekrar sorunca Resulullah üzmeyeyim diye dedi ki ya Resulallah, şu üzerimdeki elbiseden başka elbisemiz yok.
Eşimin sabah namazı geçmesin diye hemen koşarak gidiyorum eve. Bunu çıkarıyorum, eşim giyiyor, sabah namazını kılıyor. Namazı kıldıktan sonra da bu da eskirse Allah'ın huzuruna duracak, namaz kılacak elbisemiz kalmayacak, namaz kılamayacağız diye bunu bir kenara koyuyoruz. Avrat mahallerimizi örterek odamızda böyle oturuyoruz dedi. Bunu duyan sevgili Resulümün gözünden akan yaşlar sadrını ıslattı. Kainat ağlasın, önemli değil. Ağlayan fahri kainattı. Neydi onu ağlatan? İslam'ın, imanın güzelliğiydi. Haddi hesabı yok, babası zengin, trilyonluk. Ona tenezzül etmiyor küfre, çıplaklığa razı, şikayetçi de değil. Bir çaresine bakarız ya Ebu Ubeyde buyurdu. Ashabına sordu, kimde iki kat elbise var? Bunun elbisine işte bir entari işte, entari. Efendim bizim gibi takım elbiseler, kravatlar, ayakkabılar, böyle bir masraf yok burada. Kimse de bulunmadı. Bir taraftan bir elbise bulundu, bir bohçaya koyarak Ebu Ubeyde'ye teslim ettiler. O da sevinerek evine koştu, kapıyı aç, vuruyordu böyle. Aç aç kurtulduk aç diyordu heyecanlı heyecanlı. Kurtulduk aç diyordu. Hanımı kapıyı açtı. Neden kurtulduk dedi. Çıplaklıktan kurtulduk. Senin de bir elbisen olacak, benim de bir elbisem. Sen de Resulullah'ın sohbetine katılacaksın, ben de katılacağım dedi. Sevineceği yerde hanım kardeşlerim, şu on dört on beş yaşındaki gelin hanımdaki imana bakın. Sevineceği yerde sordu, muhasara kalktı mı? Hapislik bitti mi artık? Hayır, bitmedi, devam ediyor. O zaman bunu nereden buldun da getirdin dedi. Yoksa halimiz Allah'a malumken, Allah bizi görüyor, bizim halimizi biliyor iken, gittin de kullarına şikayetten bulundun, biz çıplağız, elbisemiz yok diye. Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki hayır, hayır şikayet etmedim. Resulullah ısrarla sordu. Onun bu sualine karşılık daha fazla üzmeyeyim de sadece ona halimizi arz ettim dedi. Ağlayarak gelin hanım diyordu ki, Vallahu yerhamüke ya Ebu Ubeyde, vallahi ya yağfiruke ya Ebu Ubeyde. Allah sana merhamet etsin, Allah seni affetsin. Halimiz Allah'a malumken gidip de kullarına mı şikayet ettin diyordu. Hazreti Ebu Ubeyde ağlayarak şikayet etmedim, Resulullah üzmedim, üzmeyeyim diye yaptım dedi. Bakın bunlar hep burada yaşandı. Biz İslam'ın neresindeyiz?
Şimdi kendimize gelelim. Kardolopları elbiselerimiz almıyor. Yazlık ayrı, güzlük ayrı, mevsimlik ayrı. Ayakkabılarımızı ayakkabılık almıyor. Bunların hep hesabı sorulacak. Onlar burada aç kaldılar, çıplak kaldılar. İslam bize böyle hediye ettiler. Allah şefaatine nail eylesin.
Amin.
O burada çıplak olan Ebu Übeyde radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında Küfe valisiydi. Valiler o kadar maaş alıyordu ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'ndan daha fazla maaş alıyorlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh valileri teftişe çıktı. Küfe'ye geldi. Vali Ebu Übeyde'nin evine girdi. Ne görsün evinde? Bir çilte var oturacak, leğen ıbrık var abdest alacak, bir de örtünecek bir şey var. Ne saraylar ne köşkler var, ne de başka bir şey, koltuklar vesaireler var. Bu kadar maaş alan valinin evinin bu şekilde olduğunu görünce ağlayarak diyordu ki vallahu, vallahi ya Ebu Übeyde, senden başka biz hep dünyaya taptık diyordu. Dünyaya taptık.